Eee, son zamanlarda, eee, en çok yaptığımız uygulamaların başında Morpheus sekiz uygulaması yer alıyor. Morpheus sekiz nedir? Bir çeşit iğneli radyofrekanstır. Eee, bunun diğer radyofrekanslardan farkı çeşitli derinliklere uygulanabilmesi ve atış sisteminin diğer, eee, altın iğneli radyofrekanslara göre daha farklı olması. Yüz bölgesinde, göz çevresinde, boyun, dekolte, e, bölgesinde, e, çok başarıyla uygulanan, e, Morpheus sekiz cihazı diğer vücut başlıklarıyla ise, e, bacaklar, karın, e, ve tüm vücutta başarıyla uygulanmaktadır. E, vücut başlıklarının, e, de, uygulama derinlikleri, e, yüz başlıklarından oldukça derindir. Ayrıca göz çevresi için ayrı uygulama başlıkları da mevcuttur. E, sonuçları oldukça iyi, e, gördüğüm kadarıyla. Biz de yeni uygulamaya başladık fakat çok hızlı bir giriş yaptık. E, fakat genel olarak vaat ettikleri, bize vaat ettikleri neredeyse üç altı seans arasında uygulandığında karbondioksit fraksiyonelinin tek seansıyla alınan sonucu alabiliyoruz ve soyulma, kabuklanma, e, yüzde lekelenme gibi riskleri de diğer, e, cihazlara oranla çok daha düşük. E, o yüzden tercih edileceğini düşünüyorum.